Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nesquik yapacağım ama bu sefer herkesin yaptığı genel değil. Değişik yapacağım. Da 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 dam. Arkadaşlar önce Nesquik paketi lazım size bir tane. Tabii bu herkeste olacak. <laughs> Asıl maddemiz bu. Alayım ben şimdi şunu. Ben çekirken nasıl dökeceğim ya? Ön kamerada da dökmek zor. Hayır. Aga be. Aga be. Arkadaşlar Nesquik düştü, oraya çaktım ben. Şimdi arkadaşlar bu bardağımız süt var. Burada marka olmasın, kapatalım. Anlayanlar anladı markayı. Ama abi burası dökülürse ben sıçtım. Hemen sıçarım. Böyle bari koyalım da siz de görün. Yoksa nasıl video çıksın? Arkadaşlar bu arada saat on iki. Bismillah. Anasını taştı abi bu. İçelim bari. Boyumuz uzuyor. Uzar tabii arkadaşlar, için siz için. İçin, biz içiyoruz. Kapatsana. Oha ya, anasının gözü gibi oluyor. Kaşık alayım, şurayı sileceğim ben. C Z N farkıyla <laughs> yaptık orayı. Ama C Z N <laughs> yakıyor binayı. C Z N'yi sevmiyorum. Vallahi de billahi de bak. Sevmiyorum. Burada arkadaşlar çorbamız. Ben yiyeyim o zaman ya. Sonra ev vlogu yapacağız arkadaşlar. <laughs> Evet. Ben yemeğimi yiyeyim. Tabak boşalsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tabak bitti. Işınlattım yani. <sighs> Gelin şimdi ellerimizi yıkayalım. Burayı kapatalım. Buraya girelim. Pardon. Şöyle koyalım. Bizde musluk böyledir kardeş.
Ellerim dondu ya. Kurulayalım. Allah kuruluyor. Saçlarımı tarayacağım daha. Genel araya geçiyoruz. Niye öyle ayrık ayrık yapıyorsun derler olursa gerizekalı falan derseniz. Eldeki mikrop ayrı, saçtaki mikrop ayrı kardeş. Videoda hiç beni gördünüz mü böyle ya? Saçlarımı yıkarım her zaman suyla. Ben niye suyu fazla açıyorum? Su gözükmüyor abi. Ama yıkadığım belli ya. Kafamdan akıyor da. Arka taraf olduğu için. Oh. Gördüğünüz gibi yıkadım yani, bak akıyor. Görebilirsiniz ıslaklığı. Alalım böyle. Ellerim dondu. Tarağım neredeydi benim? Yere düşmüş. Bakayım. Nasıl ama sonsuz ekran. Hadi bakayım. Ön kamerayı da çekiyorum dediğim gibi arkadaşlar, YouTube kanalımız. Telefonda. Daha güzel oldu sizce. Sizce hangisi güzel? <laughs> Arkadaşlar şimdi burayı toparlama vakti, ışığı yakalım. Toparlama vaktimiz. Şuraya koyayım ben. Düşmez değil mi? Ama bu da tam benim boyumda oldu arkadaşlar. Benim boyum bu kadar ya. Nasıl ama böyle çekeyim mi arkadaşlar vlogları? Şöyle mi koysak? <laughs> Dolabı açacağım. Ne oldu sana Mete? İyi misin? Seni hiç alakadar etmez.
Ananı. Oğlum. Ah, dizimi kırdım. Oğlum bacağımı kırdım ya. Abartma lan eşol eşek. Neyse buraları toplayalım. Ben bunu olamam. <laughs> Nasıl korktular? Jason gibi geliyor arkadaşlar. Lastik. Sesler geliyor ama. Oh, elimi mermere vurdum ya. Oğlum şey geçti lan. Gü, gü, güvercin geçti, konuşamıyorum. Oy ödüm koptu. Bunu böyle orta çekelim. Hangisiydi ya? Ah. En alt dolap çok ağır ya. Al şunu. Bulaşık yıkayalım hemen. Gelin sizlerle birlikte bulaşık yıkayalım. Ee, işte arkadaşlar, büyüyünce siz de yapacaksınız. Öğrenin. Ama bu böyle yapılmaz ki. Güçlük gerek ya. Ölüyorum abi. Oh. Bunu bir güzel sabunlayalım. Şimdi ay sulayalım. Tamam. Önce bunun için durulatmamız lazım. Tamam. Biraz su kalsın. Böyle önünüzde yapmak istiyorum. Gözük. Gözüksün diye. Haydi bismillah. İçinin dışını arkadaşlar köpükleyin. Bu arada burada yavru kediler var. Onlar da bayağı şey arkadaşlar ya. Sinirli. Suya bak, suyu çekiyormuş. Ben de su nerede diyorum.
Niye öyle boş boş bakıyorsun diyecekler şimdi ya. Ondan korkuyorum arkadaşlar. Üstünü sos yaptım. Sosladım. Arkadaşlar bulaşık yıkamak çok eğlenceli cidden. Şöyle şöyle at ananın telefona. Ama e, kamera kısmına gelmedi en azından. Buraya arkadaşlar böyle yapmamız lazım. Su sıçrıyor ya. La su benimle oyun oynuyor ya. Az su açıyorum. Aslında. Ya Allah! Kara kedi var ya. Su damlıyor. Tövbe estağfurullah. Size ise bir danjör. <laughs> Çıktı la. Oğlum nasıl takacağım ben bunu? Arkadaşlar geçen günlerde bana bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bunu silmemiz lazım bir de. Dolabı açtım ya. Şöyle yapsaydık daha iyi. Ben böyle siliyorum. Siz nasıl siliyorsanız silin yani. Tamam gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere evde ne yapacağınızı anlattım. Ben de karantinadayım, dışarı çıkamıyorum. yirmi yaş altıyız. on iki yaşındayız arkadaşlar, nasıl çıkacağız? Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Gelme üstüme.
<sighs> Arkadaşlar bir like bir Fatiha'dır. Arkadaşlar bir like bir Fatiha. Allah rızası için çıkarın lan bizi. Çıkarın lan. Çıkarın lan. Çıkarın lan. Kafayı yiyeceğim evde ya. Kaçıncı gün oldu, kafam bile gitti ya. Bakacağım ben takvime. Gene mutfaktayız. Bugün Nisan'ın kaç bakayım. yirmi ikisiymiş. Bu arada arkadaşlar yarınki yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Ben bu videoyu yarın açacağım. Şu anki yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. yirmi üçü burası. Bugün yirmi iki Salı. La Salı diyorum ben ya. Çarşamba bugün. Arkadaşlar bu arada ben Murat Erkek Kuaförü'ne gittim. Çok güzel bayağı. Orada kestirdim zaten ya. He yandık. Kes kes. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Niye ben burada dolanıyorum? Dönmek için galiba. Arkadaşlar öyle bir hızlı dönüyorum ki şimdi. Bakın bak. Şunları çek. Kızılcık suyu var arkadaşlar. Sağlıktır. Oğlum kadro düşecektim lan, cidden düşecektim. Salak yere küçücük telefon buraya sığdı ya. O yüzden sallanıyor. Arkadaşlar o zaman videomuzu bitiriyoruz. Ee, benden dinlemesi. Bay bay.